Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. Shiba Inu ekibi büyük güncellemeler sunuyor, gözler Dogecoin'i geride bırakıyor. Shiba ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, Kripto Sesli Haber alanında uzman kripto analistlerinden gelen Shiba ile ilgili haberleri, teknik analizleri, yorumları derler, sizler için yayınlar. Gelecekteki Shiba, Bom, Leash haberlerini kaçırmamak için şimdi abone olun, kanalı faydalı buluyorsanız lütfen arkadaşlarınızla paylaşın. Shiba Inu, yeni bir token TREAT aracılığıyla Metaverse etkileşimini artırmak için çabalarını iki katına çıkarıyor. Shiba Inu gelecekte Dogecoin'i geçme hedefinde iddialı olmaya devam ediyor. Shiba Inu, SHIB ekibi, ekosisteminde belki de kripto endüstrisindeki en büyük harfli meme coin'i olan Dogecoin'i, Dog, gölgede bırakabilecek büyük gelişmelerin ipuçlarını verdi. Shiba Inu Metaverse'nin beklentisi. Tanınmış bir Shiba Inu pazarlama fenomeni olan Lucie Shib, yakın zamanda Shiba Inu'nun sanal alanı SHIB Metaverse için yaklaşan planlara dair ipucu vermek için X platformuna geçti. Lucie, daha önce Crypto News Flash tarafından bildirildiği gibi, Shiba Inu ekibinin 2023'te piyasaya sürülmesi planlanan ve merakla beklenen Metaverse'i geliştirmek ve oluşturmak için yenilikçi teknikler üzerinde yoğun bir şekilde çalıştığını iddia etti. SHIB Metaverse'nin resmi çıkış tarihi henüz açıklanmasa da Lucie'nin yaklaşan yükseltmelerle ilgili teaser'ı devam eden ilerleme ve gelişimi gösteriyor. Metaverse planlarının bir parçası olarak Lucie, Shiba Inu'nun TREAT adında yeni bir token tanıtmayı planladığını belirtti. Bu token, SHIB Metaverse içinde bir ödül sistemi görevi görecek ve SHIB'in stablecoin'i SHL likidite sağlayacak şekilde ekosistemin işleyişi için gerekli olacak. Özellikle Shiba Inu, Treat'i entegre ederek kullanıcı katılımını artırmayı ve sanal dünyasına katılımı teşvik etmeyi umuyor. Dahası, Shiba Inu ekibi, SHIB'in resmi X hesabı aracılığıyla Dogecoin'i kripto alanındaki önde gelen konumundan kurtarma hedefini cesurca duyurdu. Ekip, Shiba Inu'nun geleceğe yönelik planladığı tüm projeler nedeniyle pazardaki yerini güçlendirebilecek büyük bir değişime hazır olduğunu kaydetti. Bu iyileştirmelerin detayları hala gizli tutuluyor olsa da kripto topluluğu şu şekilde net bir mesaj aldı. Yeni bir zirveye hazır olun. SHIB'in Dogecoin'i geçme yolu. SHIB yakın zamanda büyüyen ivmesini ve Dogecoin'in hakimiyetini tehdit etme potansiyelini gösteren kilometre taşlarına imza attı. SHIB, piyasa değerine göre ikinci en büyük meme coin haline geldi ve bu da kripto para endüstrisindeki artan önemini gösteriyor. Dahası, kripto para birimi kayda değer fiyat artışları gördü ve hem yatırımcıların hem de tüccarların artan ilgisini çekti. Ancak SHIB'in Dogecoin'i aşmasına giden yol engelsiz değil. SHIB'in şaşırtıcı kazancına rağmen Dogecoin, 0,1533 dolar ve 22,46 milyar dolarlık kapitalizasyon seviyesiyle zorlu bir rakip olmaya devam ediyor.
Öte yandan SHIB, MarketCap'in son verilerine göre 16,47 milyar dolarlık değerlemeyle 0,40281 dolardan işlem görüyor. Dogecoin'in blok zincirindeki gelişmeler ve Bitcoin'in fiyatının tüm zamanların en yüksek seviyelerine ulaştığını gören daha geniş kripto patlamasıyla körüklenen son artışı, madalyonun dayanıklılığını ve devam eden popülerliğini gösteriyor. Crypto News Flash'tan gelen raporların ardından analistler, Dogecoin için iyimser bir görünüm öngörüyor ve bazıları fiyatların 2024 sonuna kadar 0,34 dolara ulaşmasını bekliyor. Dogecoin'in 2021'deki önceki fiyat patlaması, kısmen Elon Musk'un onayları ve piyasadaki heyecan nedeniyle kripto para biriminin yükselişini gösteriyor. Uygun piyasa koşullarında katlanarak büyüme yeteneği. Sonuç olarak, Shiba Inu'nun iddialı projeleri ve mevcut piyasa performansı, onu Dogecoin'in hakimiyetine meydan okuyabilecek değerli bir rakip olarak gösterse de sonuç belirsizliğini koruyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki kripto haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Sorumluluk reddi. Bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir. Yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.